Kanka sadece taktikselim var. Bir de mini shield var ha aslında. Tamam. Geldim geldim gel. Sen orada mıydın? Geldi adam, geldi adam, geldi adam, geldi adam. Burada bir yerde. Evin önünde. Burada, burada, burada. Burada. 17, 12 shield, 17 shield. Nerede bu? Öldü. Kanka. No scope mu gelsin? Bak. Bambi Bambi Bambi. Kanka white diyor, white diyor, white diyor, white diyor. Helal helal helal. Let's go, let's go. Kanka mini atsana. Ay varmış burada, tamam. Let's go. Kaç kill toplam? 2-3 kill. Bende 2 var. Ben tamam 4 kill, bende de 2 var. Kanka bandaj ver burada. Gel atayım bir tane. Adam geldi, sen bas, bende o. Bot ya bot. Sen mi aldın lan? <laughs> Tam 4 canı falan vardı. Neyse neyse, let's go. Kanka lahana da var. Atıyorum sana. Snipe mermisi. Kanka lahana fırlattım. Onlarla fırlarsın. Medkit'i boşuna şey yapma. Fuller kanka lahana. Kanka şunları bıraktım. Bak şunu al. Annen mermi. Ha, bu kadar mıydı lan? Toplam 5 kill. 76 gel. Kanka dur lootlayalım ya. Adamlar zaten tabancayla falan geldi. Lootlanmamıştır. Kanka şu da aslında güzel trick shotlar yapılır da. Ya da dur la, lahana daha kötü, bandajı alayım lahana yerine.
Yeşil ayar var. Ben de hiç yüklü görmedim. Şimdi mavi tak tak var ya. Kanka seyfe gitsek mi? Kanka ateş böceği var. Toplayayım mı şu bandaj yerine? Toplayayım ya. Bandaj zaten. Neyle toplanıyordu? Elle toplanıyor mu? Tamam. Bu bir. 2. 3. Lan daha yok mu? 4. Oha. 5. 6. 7. Aa kanka bir tane arttı. Kanka gel, bu teleferik götürüyor birazcık. Kanka gel gel, burada var olması lazım şu gölde. Yok mu lan? Hiç yok. Aa var kanka var. Kanka teleferikli getiriyor. Şu teleferiği mi? Bende var birazcık. 379 lan, benim toplam 300'den az. <laughs> Çoktan toplam 300'den fazlaymış. Ama yine de çok değil yani. 131, 157, 86. Bu arada adam sıkma şeyi geldi. Sen inşallah şey yapmışsındır. Kanka medkit çıktı bu arada. Aha mavi yer. Yok kanka ben ateş böceği biriktiriyorum. Tamam ya. Medkit'e gerek yok o zaman. Bende 3 tane mini shield var. Var mı daha mini shield? 190 metre. Burada illa karşımıza bir tane balık. Aa kasa mı lan o? Balık çıkar. Kasa işaretleniyor mu? 4. Mavi balıktan 3 tane ama. Ne çıktı? Epic yüklü. Dur bir shield'ı basayım ben. Kanka SMG yok ya. Orada görmüştüm. Gidip alayım mı? Ya da neyse boş ver.
Kanka ben yüklü, yani yüklü yok kanka, yok, şurada mavi bir şey vardı, onu işaretlemeye çalışıyorum. İşaretlenmiyor ki. Bozuk bozuk. Var kanka burada. <laughs> Are you kör? <laughs> Kanka burada da var. Son safe tryhard olduğu için bir tane birazcık daha toplarsan ben sniper'ı bırakacağım. Gel gel, burada da var. Ateş böceğini bırakırım ya ben o zaman. Tamam, iki tane neyse. Oha oha. Lan bunları sat, iki tane balık. Kanka daha var. Bu ne? Bu tırt bu. Kanka gel, burada da var. Aynen. Arkadaşlar bu videoya 7 like gelirse sadece balık çalın. Helal. Kanka mavi ya ay yeşil eğer vardı. Famas mı kullanmaya başlıyorsun ya? Kaç hakkı kaldı? Tamam abi, toplam 7 balığımız var. Ama sadece balık challenge da güzel olur ha. Kanka mavi eğer da senin skarın vardı değil mi? Big Shields. Ateş böceğini alsaydın keşke. Hunting var. Kanka dur dur, ben onu no scope. Yok, no scope değil. Bilmiyorum ki. 27 shield. Bot değil ama Bambi ya. Kanka dur dur, sniper'la öldürelim. Yes Bambi. Lan kaçıyor lan, beleşkil kaçıyor, beleşkil kaçıyor, koş. Lan oğlum beleş. Öyle yapan yayıncılar var ha.
White diyor, white diyor, öldü. Kanka sürgülü var orada. Adam ah yani bam şu matı alayım mı ben acaba hacı? O 132 çıktı. Yok kanka ya, sniper reis. Adam mı? Teşkilatın. Aa, adam var. Adam bizi mi gördü? Kanka. Yandan da sıkıyor biri. 22 white, white diyor, white diyor, white diyor. 22 bir daha white. Bir canı var. Kanka bir canı var ya. O toprak skininin bir canı var. Çalıya pustu. Gel rush. O mu lan? O değil. Burada bir tane daha adam var. Kanka hayır, burada biri daha var. Şu çalılarda biri yok mu ya? Ana adam o ne? Vay şahafsiz. Neyse kanka gel, biri zaten var hiçbir inşallah onu kesmemişlerdir. Bak burada burada burada. Kanka gel. Ben kır, dur dur dur, duvar koyacağım. Cam basıyor. Hayır. Tara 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 tara. Kanka dur dur dur. Yan duvarını da alalım. Yan duvarını da alalım. Sıkmıyor. Ha. Shield crack, shield crack. Var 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 var. Big shield da var 3 tane. Aldım aldım. Kanka dur, big shield da atacağım sana. Tamam kanka dur, şu big shield'ı bas. Bu ne? Bu scar. Tamam şurada balık. Bende var 4 tane balık zaten. Mat falan. Mat çıkmadı lan adamlardan güzel. Çıkmış lan, çıkmış tamam. Sniper'ımı bırakayım. P90 alayım mı ya? Ya da gerek yok P90'a. Scar var kanka ama ya. Yok, snipe daha iyi. 105 knock. Launchpad atayım mı? Kanka dur. Kanka dur dur dur, şuraya atıyorum. Kanka bir tanesinin 30 canı var aynen. Burada.
Aldım, alamadım duvarını. Kanka sen orayı kır. 107 107 burada. Nak yine nak yine nak yine nak. Biri nak. Bir tane kanka gel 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 burada. Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Öldü. <laughs> Kanka shield var mı? Kanka basma basma basma, al. Al şunu da al. Kanka diğerinin loot'unu aldın mı? Gel onu lootlayalım. Let's go oğlum, kaç kill? Oha, bunda bir loot var. Kanka gel gel. Avuk, aa, yok lan, çok bir şey yokmuş. Hunting var epic. Avuk var. Famas. Adam AUG'la Famas'ı neden aynı anda tutsun? Tam sıkıştım. AUG mu? Bu arada sende kaç kill var? 6, 10 kill. Let's go. Tamam. Benim matım bayağı iyi. Bakayım. 116. Aynen. Lama mı lan o? Yok. Kanka bu arada adamlardan laser yiyeceğiz. Bu arada sen şu an yürümüyorsun ha Efe. Efe, Efe, Seyfi öleceksin. <laughs> Adam galiba kanka, adam sıkıyor ama bana değil ya. Şurayı bir kıralım da adam çıkmasın. Burada var mı adam yok. Kanka karşıda fight olmuş. 290 knock. Kanka bir tanesinde grappler var. Bir tanesinde grappler var. Ay, teammate'inde. Kanka Allah, heh, tamam öldü, ben finish attım. 7 kill. Kanka gel gel gel, koş gel. Kanka gel gel, o grappler'ı alırsak var ya win.
Tamam, alırsın. O ay, shield'ı crack, havada shield'ı crack. Oğlum havada erittim adamı lan. Kanka gel gel, ben şu diğerinin lootuna koşuyorum kanka. Çok bir şey yokmuş ama mat gelir fazladan en azından. Oha, ne bir şey yokmuş lan, drum gun var. Ama almayacağım ya. Almayacağım drum gun'ı. Kanka şu drum gun var. Lan aldım yanlışlıkla. Tamam. Kanka drum gun'ı al istiyorsan. Kanka ben şu Grappler'lı shield'ını crackledim. Bak bu win'i alabilir kanka. O Grappler'lıyı acil öldürmemiz lazım. Bende balık mini var. Gel ikisini de böleyim istersen. Gel, iki tane balık attım. Bir boş slotun var mı? Tamam. 6 tane de mini var. Gördüm. Efe GG kanka, revive'layamayacağım. Grappler'ı da var. Aynen, güzel oldu. Aynen. 6 kişi kaldı lan, win alabilirim. Keşke loot'una doğru koşabilsem ya. Bro. Abi şu grappler'la win'i alacak ya. Keşke. Kanka şunu kırayım da çok şey yapıyor bu ya. Dikkat. Brocum madem rushlıyorsun neden kaçıyorsun o zaman? Adam haritayı geziyor. Bak bak şuraya pustu. Aa, 27 white. Kanka o adam 27 white yedi. Abi şu grappler'la white diyor, bir ölmedi ya. Oğlum baksana kanka ya. Normal maçta insanlar bu kadar tryhard olur mu? Teyzen.
Öldüm ki. Adamın bir aim asisti var. O adam solo mu? Kanka ben yanımdaki ya. İki tane solo var işte. Aha mal geldi şimdi. Bak kaçacak şimdi direkt. Adam çünkü white diyor abi. Can eşyası yok. Yakın da. Lan. Kanka bir tane minim kaldı. İki tane damage yersem GG'yim. Aim'ime tüküreyim ya. Orada adama vursam ölüyor. Yani bir vuruşluk canı var abi adamın. Heh. Kanka hayır hayır. İyi şu an iyi. Kanka. Kanka herkes solo da olabilir ha. Yok lan. Kanka çakacak mı basıyor? 9 kill. Kanka ya benim iki tane balım var ya. Ben neden böyle şey yapıyorum ki? Finish attım, 1v1'im. Ben son safe'i bekleyeceğim. Çünkü Aynen nakladım. Finishledim. Ha, hiç vurmadım. Fondip bombası var ha, onu al, al yok ya, yok. Hay bende kalsın. Bassın. 15 saniyede ölür ki. Son alan 10-10 vuruyor. Kanka lag giriyor. Lag'ı görüyor musun? Çok biz lag var. Kanka grappler'ım var. Çok biz lag giriyor kanka. Oha, inanılmaz lag giriyor. Abi lag'a gel ya. Son. Kanka oğlum çok pis lag giriyor ya. Öf. İnternet değil kanka, lag. Ha, düzeldi. 40 ping alıyorum. Lag'a bak. 30 ping şu an. Lag çok az var ama. Tamam, gitti lag. Bir dakika efendim anne. Tamam dur. Kanka o zaten alanı ölecek, bir şey basıyor. Mini shield basıyor, aldım. Oh! Let's go! Let's go! Let's go! Kill bana geldi mi? Bakayım. 10 kill geldi. Sende kaç? Baksana istatistiklerden. 14 kill. <laughs> Bende de 4 asist. Abi let's go. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bay bay.